Türkiye'deki Kırgız Köyü. Ulupamir. Bu köy, Ulupamir Kırgız Türklerinin yerleşimiyle kurulmuştur, geldikleri yer ise Afganistan'ın kuzeyindeki Pamir Yaylası. Sovyetler Birliği, 1979'da ülkelerini işgal edince, Kırgız nüfusunun bir kısmı çareyi Afganistan'ı terk etmekte bulur. Bir gün hanları Hacı Rahmankul Kutlu, Aksakal adı verilen Yaşlılar Meclisi'ni toplar, savaşın bütün şiddetiyle sürdüğü bir dönemde Aksakallar, Kırgızların yaşaması için göç etmeleri gerektiğine karar verir. Bunun üzerine bir grup Kırgız, komşu ülke Pakistan'a gider, yaylada yaşayan Kırgızlar, Pakistan'daki sıcak iklime alışamaz. Hatta, 450 Kırgız Türk'ü bu yüzden hayatını kaybeder. Grubun önde gelenleri çözüm olarak Türkiye'ye gitmeyi teklif eder, aldıkları Türkiye'ye göç kararını Pakistan'daki Türkiye Büyükelçiliğine ileterek yardım talebinde bulunurlar. İslamabad Büyükelçiliğinden gelen istek, dönemin Devlet Başkanı Kenan Evren tarafından 1982 yılında kabul edilir. 1150 Kırgız, Türk uçaklarıyla başlarında hanları Rahmankul Han ile birlikte Adana'ya getirilir. Sonra Malatya ve Van'ın değişik yerlerine dağıtılır. 1983'te Başbakan Turgut Özal tarafından da Van'ın Erciş ilçesi Altındere mahallesinde inşa edilen konutlara yerleştirilir. Altındere köyünün ismi, Kırgızların isteğiyle Ulupamir olarak değiştirilir. Ulupamir köyünde 4000'e yakın Kırgız Türk'ü yaşamaktadır. Ayrıca bu köyde korucular da aktif bir rol oynamaktadır. Terör örgütlerinin saldırılarından dolayı Ulupamir köyü korucuları köy sakinleri tarafından oluşturulmuş ve hala faaliyet göstermektedir. Bu korucular özellikle atları ile dikkat çekiyor. Ulupamir köyü ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için ekranda çıkan kartlardan diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.